O yatan Yasin mi?
Oo Kadir Baba. Kadir Baba. Kardeş sen neredesin ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Tamam geçmiş olsun kanki.
Eyvallah.
Allah bir daha düşürmesin.
Ver ver. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kardeşim?
Gel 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 gel.
Eyvallah.
Gel gel.
Eyvallah. Ne yapıyorsun?
Ya
Yasin'im. Ne yapıyorsun oğlum? Benim semte davet ediyor bir de sözde. Semte davet ediyor. Sen mevzuyu bilmiyorsun.
Allah Allah.
Tabii.
Ne için?
Gel işte misafirimiz ol. Çayımızı çorbamızı iç. Ne oldu oğlum? Rüzgar doğudan esmemiş.
Yapacak bir şey yok kardeş.
Ha?
Ben taksimin ekmeğini suyunu yiyen içeriden bırakamıyorum oğlum.
Yasin korkuyorum Yasin. Gel konuşalım biraz. Ender müsaadenle geliyorum. Ha. Otur otur. Ne yapıyorsun oğlum? Otur otur, işim var seninle.
İyi baba. İyi baba.
Niye semtten çıktın?
Ya benim aileyle tam bozuldu aram ya.
Hı?
Aileyle yine bozuldu ara.
Geçen ben sana ayakkabı aldım, bulamadım seni. O güne eşek gibi bizi akşama kadar gezdirdin Yasin.
Allah Allah. Yok mu benim İBAN bilgim gelecekti ulan 2 saat ara ara sizi yoksunuz piyasada.
Biz de seni arıyoruz. Halbuki biz böyle seni dönüyoruz, siz bizi.
Ya ben Murat'a söyledim, bana dedim bir tane dedim çekecek al dedim, çıkayım dedim ekmeğime. Tamam dedi, sonra vazgeçti. Cüneyt'e söyledim, tamam dedi halledeceğim dedi, vazgeçti.
Çekecek mi lazım sana?
Aynen kardeş.
Ben sana çekecek alacağım. Ne kadar çekecek?
Vallahi tam 150 lira moruk aşağıda.
Kaç?
Şeyde tamam Dolapdere 150 lira alırız. Ya,
Yasin. Dolapdere'de 150 TL mi çekecek?
baba hurdacıda küçük pazar ektiğimiz zaman 200 lira. Tam beraber gideriz, sen bana orada çekçiye alırsın.
Beraber değil Yasin. Çekecek ne kadar Dolapdere'de?
Kardeş. Dolapdere'de çekecek 150 lira değil mi kardeş? Tam hurdacıda baba.
Emin misin? Vallahi de.
Kardeş gidelim beraber alalım oğlum.
Hı.
Yani.
Artık sıkıldığı zaman diyorsun ki al abi arabamı ver paramı.
Aynen öyle. Anladın mı?
Ya diyelim aldın arabayı, çaldın gittin.
Bitti, yalan oldu.
Yani.
Nasıl yani? Hayır, araba senin oldu yani.
Paran gitti ama.
E ama arabadan günlük 100 lira para kazanıyorsun.
Olsun.
Araba zaten yine senin araban. Anladın mı?
Ya sen şimdi arabada 150 TL para kazanıyorsun ya.
Tamam.
Biriktir direkt gidelim sana çek çek yaptıralım.
Ya zaten ben şeyde...
Nereden biliyorsun çıkacağını?
Ne? Neyin ne çıkıyor yani?
Nereden biliyorsun ki çıkacak
Nasıl yani?
bu kadar para?
Tamam da bu işin garantisi 100 lira değil mi kardeşim?
Abi bak şimdi
Kartonla plastik karışık toplamıyor musun?
Yok. Tam sadece ben plastik toplayacağım baba. Tam plastik kilosu 2,5 lira.
Aynı iş mi yapıyorsun sen?
Niye?
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama. Bu bizim Recep yok mu Recep?
Niye tam sen her gün aynı yere mi çıkıyorsun?
Recep arabaya çıkıyor muydu? Recep arabaya çıkmadan sırtında çuvalla günlük 200 lira yolunu buluyordu kanka.
Abi bak sen anlamıyorsun ki.
E ben 150 lira vereceğim şimdi ona.
El elden üst üste abi.
O arabayı almasın bütün kemiklerini kıracağım.
Yo rahat olsana baba sen ya.
İyi. Vallahi almasın kıracağım.
Yok kardeş ya görürsün bak. Ben buraya söyledim. Buraya salladı başına. Cüneyt'e söyledim. Tam Cüneyt başına salladı.
Alır mı diyorsun?
Kardeş ben bak.
Abi sen bilirsin, ben karışmam.
Sen de bak Ender de ver Kur'an vereceğim.
Abi ben ya kardeş kendine göre.
Ver abi.
Almazsa A 3 tane adamsınız.
Ya rahat olsana babacığım ya.
Ver abi. O almazsa bu zaman sen gör.
Akşamları daha çuvalla pet taşıyoruz. Araba oldu mu tam benim için daha iyi. Anladın mı? Ben 50 kilo taşıyorsam ben arabayla daha 150-200 kilo taşıyorum.
Ha?
Ortak ortak.
Yani.
Bak ben tek söylüyorum sana. Ben şimdi 150 lira para beni zengin etmez, fakir de etmez. Ama Yasin şimdi beni bak dinle dinle.
Ya kardeş. Tamam ben arabasında var.
Şimdi sen beni bir 10 senedir 15 senedir tanıyorsun. O arabayı almazsan Kur'an burada gezme.
Yani. Kardeş bak adamlar biliyor bak ben ikimiz daha mı 50 toplayarak 50, anladın mı?
Bak söylüyorum.
50 lira çıkıyoruz. Araba oldu mu tam onun daha kat kat fazlasını çıkarır. Ben sadece daha plastik
Git şunu 250 yaptır getir. 150 lira para vereceğim sana.
tamam gitsene kardeş. Hani ben sadece bak
Kahve dünyasına gir Kadir gönderdi de.
Aynen.
araba olsa alıp daha fazlasını çıkarırım kardeş.
O olmasa beni söyle fark etmiyor. O ben.
<laughs> Ulan Ender.
Söyle yani.
Ben sana söylüyorum. Aa şimdi veriyorum 150 lirayı gidiyorsun arabayı kiralıyorsun geliyorsun.
Bak buraya söyledik tamam mı? Buraya tamam dedi yok. Cüneyt söyledim tamam. Başından saldı.
Gel gel. Yasin gel.
Ne gelen oraya?
İnşallah var ya o 150 liraya arabayı almazsın. İnşallah yan battı, çamura battı Yasin. Zaten harbiden moralim bozuk. Bütün kustuğumu sana kusarım valla. Ender hatırlıyor musun lan? Bir ara ben yolumu bulmuştum. Buraya taksiyle girmiştim çadırla. <laughs>
Yağmur yağıyordu lan.
Lan var ya ben sana bir şey diyeyim mi? Bu
Baktım içinde bir canı tak. Baktım bana dedi Ender Ender. Ne oldu? Baktım çadır madır yok getirmiş. Yok çadır yapacağız. Manyak sen oğlum adamlar yok bırakmıyor.
ama o zaman bu park bizimdi kanka ya.
Ya sen ne
Ama böyle şey değildi ha. Bu park böyle hani güvenliklerin olduğu bir park değildi. Biz şurada ateş yakıyorduk. Ben Ender'le tam şu köşede tanıştım. Bali çekiyordum o zaman.
Ulan yol vermiyor muydum?
<laughs>
Dedim hadi çıkın dışarı. Hadi.
Ulan Ender, ulan Ender.
Diyor,
Bak gelsin. Bak söylüyorum sana.
diyor abi Allah'ın diyor abi diyor hırsızlık yapmayın.
Bak bak. Kardeşlik, dostluk 100 lira, 150 TL, 200 lira.
Kavga etmeyin.
Hatta parayla bozulacak bir şey değildir. Bak bak tekrar ediyorum dinle beni.
Kardeş bak bak şimdi. Söyle bak.
Kötü bir şey demiyorum sana.
Yo biliyorum.
Git Allah rızası için arabanı al.
Ya ben zaten arabayla kardeş ben günlük tam 30-35 kilo tam plastik topluyorum.
Anladın mı?
Ben arabayla tam daha fazla toplarım. Anladın mı? Hem yemek paramı çıkarırım. Tamam.
Sigara paramı çıkarım kardeş.
Tamam.
Yani millette millet edeceğim o kadar.
Kanka yanlış anlama, beni kandırabilirsin.
Yok kardeş asla.
Dersin yan battı, çamura battı ama gördüğüm zaman derim ki lan bu adam boş adam.
Asla kardeş.
Ben söylüyorum sana.
Gerek yok baba.
Zaten moralim bozuk, bak cezaevinden izinli gönderdiler beni.
Yok kardeş.
İzin süresi bitince bir daha geri gideceğiz Ender.
Niye? Hayırdır?
Kanka denetime çıkartmadılar. Niye çıkartmadılar bilmiyorum.
Abi sen zaten yapacağını yapmışsın. Sen hatta sen onlardan alacaklısın şu an.
Kanka yanlış anlama.
Güveniyor musun?
Zaten yaşamakla ölmek arasında gidip geliyorum. Harbiden böyle kendimi öldüresim var yani.
Hayat yaşama ya.
O kadar bunaldım.
Boş ver.
Lan Necla bile korkuyor kanka. Tekrar cezaevine gireceğim diye korkuyor kız ya.
Yaşamak
Ulan var ya, yemin ederim sana.
Abi nasıl oldu muhabbet ya?
o geçtik abi geçtik.
Ya anabacı küfretti adam, 50 yaşında adamsın. Sen hayırdır anabacı küfrediyorsun?
Geçti.
Memurun yanında sandı vuramayacağım, anladın mı lan kardeş? Ben 18 yıl yetimhanede büyümüşüm. Anamı babamı görmemişim. Sen kalkacaksın benim anama küfredeceksin. Hani sözde memurun yanında ben nasılsa karışamayacağım sana.
Olmaz. Bir insan namus ekmek için yaşar.
Aynen.
Ama işte hakim ona bakmıyor.
Geri yalan mı?
Hakim anana bacına küfrettiyse dönüp başına gideceksin diyor, anladın mı?
He. Aynen öyle.
Bu kadar saçma bir sistem işte.
Yok öyle bir şey. Hayır. Aynen öyle. Hayırdır ya.
Ver.
Hadi yalvarırım hakkını helal et.
Burada tam 150 lira para var al. Şu 150'yi al, al şunu da. Şimdi git o çocukla arabanızı al. Hadi.
Hadi gel bak.
Bak söylüyorum Yasin, Allah peygamber hakkı için beni kandırabilirsin ama Allah'ı kandıramazsın dostum.
Gel gel gel.
Ben söylüyorum sana.
Asla kardeş. Abi poşette peşteş olmuyor oğlum oraya.
Allah razı olsun ya.
Bak vallahi dostluğumuz biter ha.
Evet.
Ha? Geliyor. Sülo çıkmıştı, ne oldu lan Selim abinin yanındaki Sülo? Ha.
Kapat onu.
Kapatacağım. Şu Yasin'in ayağına ne oldu?
Ayağın salak, geri zekalı yürüyerek hayatı almış Çorum'a gidiyor.
Hı. Hı.
Salak yağmurda.
Çorum'a.
He.
<laughs> Lan yürüyerek Çorum'da ne yapacak bunlar?
Valla. Abi bak işte o bak bak.
Kemal Kılıçdaroğlu gibi Ankara'ya mı yürüyor?
Bak salak. Bak salağa bak.
Lan var ya. Absürt ya. Dur dur.